Hadi gelin bir günde İstanbul Boğazı'nı keşfe çıkalım. Sabah ilk durağım Küçüksu Kasrı. Osmanlı'nın en zarif köşklerinden biri. Hem bahçesi hem boğaz manzarası şahane. Mutlaka sesli rehberle gezin. Ne gezdiğinizi anlıyorsunuz ve tarihe yolculuk ediyorsunuz. Yanındaki Sabancı Öğretmen Evi de çay molası için harika bir yer. Ardından vakit kaybetmeden Anadolu Hisarı'na geçtim. Boğaz'ın en dar noktasına kurulan ilk Osmanlı kalesi. Küçük ama etkileyici. 1. Beyazıt bu güzel hisarını yaptırmış. Dar merdivenlere dikkat edin. Sonrasında zirveye çıktığınızda şahane bir boğaz havası. Yanında bulunan Anadolu Hisarı iskelesine geçtim. Vapurla Aşiyan'a geçtim. Şair Tevfik Fikret evi olan Aşiyan Müzesi'ni gezdim. Manzarası tam anlamıyla şiir gibi. Aşiyan mı? Aynı zamanda kuş evi demek. Müze de küçük ama çok etkileyici. Biraz restorasyona ihtiyacı var. Bu evin yatak odasından manzaranın keyfini çıkartıp rotamı Rumeli Hisarı'na çevirdim. Finalde tekrar Anadolu Hisarı iskelesine dönmüştük. Meşhur Buontalenti'de dondurma molası verdim. Evet, İtalya'ya geldik. Antep fıstıklı bitter favorim oldu. İtalya'ya gitmiş gibi hissettim. Bu rotayı kesin deneyin. Boğaz'ın tadı bir başka. Daha fazlası için de beni takip etmeyi unutma.